MasterChef Türkiye'nin ana kadrosuna seçilen son isim Nevzat Güray Gürol oldu. İşte Nevzat Güray Gürol hakkında merak edilenler. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. yirmi üç yaşındaki Nevzat Güray Düzce'de dünyaya gelmiştir. Aslen Artvinli olan Nevzat Düzce'de büyümüş ve lise eğitimini burada tamamlamıştır. Uludağ Üniversitesi'nde ekonometri okuyan Nevzat okulu bırakıp aşçılığa yönelmeye karar vermiştir. İlk zamanlar ailesi bu fikre karşı çıksa da zamanla kendisini desteklemeye başlamışlardır. iki bin yirmi bir yılından beri sektörün içindedir. İlk turda kaya levreği hazırlayan Nevzat üç evet ile bir üst tura çıkmayı başardı. Düellolarda Berkay ve Aytaç ile karşı karşıya gelerek Edirne tava ciğeri düellosunu kazanmayı başardı. Ana kadro seçmelerinde ilk turda yarışmacılardan taş kadayıf hazırlamaları istendi. İkinci turda yükselen yarışmacılardan ise bezelye kullanarak yaratıcı bir yemek hazırlamaları istendi. Gecenin sonunda rakiplerini geride bırakan ve ana kadro seçmelerine girmeyi başaran yirminci isim Nevzat oldu. Instagram hesabında kendi fotoğraflarını paylaşan Nevzat'ın iki bin altı yüz takipçisi bulunuyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.